Merhaba, iyi günler. Bugün dört büyüklerin transfer politikasından ama hasreten Galatasaray'dan bahsedeceğim. Nasıl davranılması gerektiğini kendime göre yorumlayacağım. Tabii ki dediğim kural ya da mutlaka yapılacak bir şey değil ama kendi fikrimi belirtmek istiyorum. Öncelikle Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray'da benim fikrim şu. Osimhen'in alınmasına karşıyım. Çok açık ve net söylüyorum. Belki böyle radikal bir söylem olacak ama karşıyım. Biraz sonra izah edeceğim. İlkay ve Hakan Çalhanoğlu'nun da alınmasına karşıyım. Hocam neye yanasın diyebilirsiniz ama izah edeceğim. Öncelikle Osimhen meselesiyle başlayalım. Osimhen kötü futbolcu mu? Osimhen mükemmel bir futbolcu. Osimhen'in Galatasaray'da oynamasından memnun musun? Geçen sene bunu reddeden insanın futboldan tamamen cahil olması lazım. Yani futbol adına hiçbir şey bilmemesi lazım. İlkokul çocukları bile Osimhen'in ne kadar kuvvetli bir santrfor, başarılı bir santrfor olduğunu, gol kralı olduğunu bildi. Hal böyleyken hocam Galatasaray'a garezim mi var diyebilirsiniz. Tabii ki yok. Ben Galatasaray taraftarıyım. Ama Galatasaray'ın Osimhen'i almaması gerektiğini düşünüyorum. Nedeni şu. İnsanların ve kulüplerin belli bütçeleri vardır. Galatasaray Spor Kulübü Avrupa'daki birinci sınıf takımlardan biri değil. Yani açık konuşmak lazım. Biz Bayern Münih, Real Madrid, Barcelona, Manchester City gibi bir takım değiliz. PSG gibi bir takım değiliz. Bütçemiz belli bir yere kadar geliyor. Galatasaray ilk 10'da değil, ilk 20'de değil, iyimser düşünürsek ekonomik olarak ilk 30'da bir takım. Yani Premier Lig'deki çoğu takımdan daha küçük bütçesi var. Girmiyorum ama hadi iyimser tahminle ilk 20 ile 30 arasında olduğunu söyleyelim. Bana göre 30-40 arasındadır bütçe gücü açısından. Osimhen bize lüks bir futbolcu. Yani izahım bu. Evet, taraftar seviyor. Medya böyle şeyleri çok sever. Çünkü süperstara ihtiyaç var. Sürekli şey yapıyor. Zaten yetenekli futbolcu. Taraftar baskısı var. Kulübü bunların hepsini anlıyorum. Fakat kulübün maddi yapısını derinden sarsacak düzeyde bir futbolcu ve Galatasaray'ın Osimhen'e bu kadar yüksek meblağlar verebilmesini doğru bulmuyorum. Daha açık ifadeyle söyleyeyim. Arabayı sevdiğinizi düşünün. Normal bir insan, 3 kişilik ailesi olan bir insan nasıl araba kullanır? Tek kişi ise ya da iki kişi ise B segmenti, 3-4 kişilik ailesi varsa C segmenti. Hadi arabayı seviyor, lüks model seviyorsa D segmenti kullanır. Şimdi aylık geliri orta halli bir memur Jeep alıyorsa bu çok akıl kârı bir iş değildir. Ya da aynı kişi Ferrari alıyorsa çok akıl kârı bir şey değildir. Kardeşim senin o Ferrari'nin aylık yakıt masrafını, vergisini ödeyecek maaşın yok derler adama. Ve bu o kişi için yanlıştır. Osimhen bizim için Ferrari gibi futbolcu. Bizim bütün bütçemizi Osimhen'e sarf etmemiz Galatasaray için olumsuz bir harekettir ve diğer futbolculara yer alacak zeminimiz kalmaz.
Yani Osimhen'i alırsak diğerlerinde nasıl iyi futbolcu alırız? Tabii ki biz takımın en önemli futbolcusu santrfordur ama bu ölçüde ağırlıklı değil. Bu yüzden Osimhen'in alınmasına samimiyetle karşıyım. Osimhen'in yerine çok kaliteli, yani o 70 milyon dolarlık bonservisler, ayda 15-20 milyonluk bonservisler yerine 7-8 milyon euroluk 2-3 futbolcunun, biri santrfor, biri orta saha mesela, destekçisi futbolcunun ya da iki futbolcunun, eğer 70 milyon bonservis verecekse 3 futbolcunun, kaliteli 3 futbolcunun Galatasaray'a alınması Galatasaray için çok daha doğru olur. Çünkü o D segment araba almış olur. Tamam, Galatasaray B segment, C segment araba almasın ama D segment alsın. Ama şu andaki mali bütçesi Jeep alacak ya da Ferrari alacak seviyede değil. O yüzden Galatasaray için Osimhen'in yanlış bir transfer olduğunu düşünüyorum. Bir de olayın B planı var. Allah muhafaza Icardi gibi sakatlanırsa Galatasaray'ın verdiği paralar ne olacak? Ya da bu bir insan formsuz olursa ne yapacak? O yüzden tek bir futbolcuya bu kadar paranın abanmasını doğru bulmuyorum. O yüzden Osimhen transferine karşıyım. Bu Galatasaray'ı sevmediğim anlamına gelmez. İlkay'la Hakan Çalhanoğlu ile ilgili eleştirim ise şu. İki futbolcu da yetenekli futbolcular. Top tekniği yüksek futbolcular. Fakat İlkay yaşı itibariyle, Hakan Çalhanoğlu da top tekniği itibariyle, İlkay biraz daha forvet 8-10 oynayan, Hakan biraz daha 6 numara oynayan bir futbolcu. Yani teşbihte hata almaz. Eski Galatasaray'da İlkay Hagi'nin olduğu mevkide oynuyor. Hakan Çalhanoğlu da Tugay'ın, Suat'ın oynadığı mevkide oynuyor denilebilir. Teşbihte hata almaz. Tekrar söylüyorum. Galatasaray'ın teknik ama ağır futbolcuya ihtiyacı yok. Yani Avrupa'da başarılı olmak istiyorsak, ki Galatasaray şu anda gegenpress ağırlıklı futbol oynayan bir takım. Yani hücuma yönelik oynayan fakat hücumda presle rakibe baskı kuran, Türkiye Ligi'nde de Avrupa Ligi'nde de aynısını yapıyor. Bu ikisinde de uygulanabilir. Türkiye'de daha zayıf rakiplere karşı gegenpressle hücum yapıp topu kapıyor. Öyle gol atmaya çalışıyor. Avrupa'da ise daha güçlü takımlara karşı ani paslarla ya da ani baskılarla gene top kapmaya çalışıyor. Aslında iki şeye de uygun gegenpress oynaması. Mesela tiki taka dediğimiz paslı oyunu oynamaya kalksa İlkay'la Hakan Çalhanoğlu işe yarar, çok işe yararlar fakat sadece Türkiye'de yararlar. Avrupa'da o tip yavaş bir futbol top kaptırmamıza ve yenilmemize neden olur. O yüzden eğer Avrupa'da başarı isteniyorsa ondan sonra İlkay'la Hakan'ın bu sene alınmasına karşıyım. Yok, bize bu sene de Türkiye Ligi yeter, Galatasaray'ın için Türkiye önemlidir derse İlkay ve Hakan alınabilir. Bence bir beis yok. Ama Galatasaray'ın basan, ısıran, Torreira'nın, Sara'nın, yanına, ondan sonra Lemina'nın yanına bir baskı kuran daha isme 10 numaraya ya da 8 numaraya ihtiyacı var. Çok teknik kapasitesi bir tık düşük olabilir. Fakat hızlı ve agresifliği üstte. Yani daha ilerisini söyleyeyim. Mesela Kerem Aktürkoğlu gibi bir futbolcuya ihtiyacı var bu sene Galatasaray. Benim gördüğüm bu. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan da bahsedeyim. Biraz Galatasaray merkezli oldu ama gönül libresiyle alakalı belki. Ama Fener'den bahsetmek isterim. Mourinho normalde 3-5-2 oynayan bir teknik adam ve 3-5-2'nin temel mantığı sağ ve sol kanatların çok yetenekli ve kuvvetli futbolculardan oluşmasıdır. Fenerbahçe'de bu sene En-Nesyri'ye takıldı. En-Nesyri başarısız bir santrfor değil. En-Nesyri çok gol attı, pas verdi. Ben Fenerbahçe taraftarının neden En-Nesyri'yi ıslıkladığını, beğenmediğini, eleştirdiğini anlamış değilim. En-Nesyri yeteri kadar gol attı. Fenerbahçe'nin diğer hücum elemanları da çok gol attı ve Fenerbahçe'de gol sıkıntısında, yani Dzeko'da, Tadic'te ya da şey olarak hatta Cenk'te çok sıkıntı yok. Fenerbahçe çok gol attı. Fakat Fenerbahçe Mourinho'nun da oynatmaya çalıştığı 3-5-2 taktiğinin temel unsuru olan kanatları çok iyi kullanamadı. Çok iyi kullanamadığı için zaman zaman kanatlardan gelen ataklarla gol yedi. Zaman zaman da büyük takımlara karşı, özellikle Galatasaray, Beşiktaş'a ya da Avrupa takımlarına karşı oynarken kanatlarda zaafa uğradı. Fenerbahçe'nin santrfor almasına gerek yok. En-Nesyri'yi satmasına gerek yok bana göre. Fenerbahçe'nin çok hızlı, çok hızlı <coughs> kanatlardan dribbling yapabilecek sağ ve sol kanat oyuncularına ihtiyacı var. Yani mesela bir Ferdi'ye ihtiyacı var bir açıdan düşünürseniz. Fenerbahçe'nin böyle bir oyuncu kümesine ihtiyacı var. Fakat bizde santrfor moda olduğu için Fenerbahçeliler özellikle işte santrforumuz eksik, En-Nesyri. Hayır, Fener'in problemi bu değil. Fener'in temel problemi kanatları 3-5-2'nin istediği gibi oynuyor. Çünkü 3-5-2 gerek defansta gerek hücumda yükü kanatlara yükleyen bir oyun tarzıdır ve kanatlarınız iyiyse orta sahada çoğunluğu oluşturduğunuz için başarılı olursunuz. Fenerbahçe'nin böyle bir problemi var. Ben Fenerbahçe'de yönetici olsam kesinlikle kanat oyuncusu alırım ve çok hızlı teknik kanat oyuncuları alırım. Parayı kanada bastırırım ama bu Fener'in takdiridir. Beşiktaş için şu söylenebilir. Beşiktaş'ın bana göre kişisel olarak oynaması gereken oyun 4-4-2. Yani eski İngilizlerin 4-4-2'sine yakın futbol oynaması gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın birinci handikapı şu: çok gol yiyor ve zayıf takımlardan gol gol yiyor. 4-4-2'nin en iyi tarafı şudur. Zayıf takımlardan gol yemezsiniz. Tabii ki yersiniz ama işi sağlam tutan, biraz daha sizi donuklaştıran ama işi sağlam tutan bir olaydır. Beşiktaş'ın Kasım ayında havlu atmasını istemiyorsa Beşiktaş, öncelikle defansı sağlam tutması ve dörtlü sağlam bir defansa sahip olması, uzun pas yapabilen kanatlara sahip olması ve çok iyi hava toplarında çok etkin ki Türk futbolunun zaaf noktası hava topları olduğu için hava toplarından gol atan futbolcu daha da değere binecektir. Beşiktaş'ın ben 4-4-2 oynamasına, yani böyle vintage'cılık yapmak için değil ama Gordon Milne dönemindeki Beşiktaş'a yakın bir futbol tarzına uymasını bekliyorum. Eğer Beşiktaş İngiliz tarzı 4-4-2 oynarsa son derece başarılı olacağı kanaatindeyim. Beşiktaş'la ilgili diyebileceğim o. Gedson filan da buna destek verir ayrıca oyun tarzı olarak ama Beşiktaş'ın kadro revizyonuna da gitmesi lazım. Trabzonspor'un çok ciddi sabırlı olması lazım. Her sene 50 tane futbolcu değiştirerek şampiyon ya da başarılı olmaz. Trabzonspor sabretmeyi başaramıyor maalesef. Onu söylemek lazım. Bunun için de öncelikle kendisine uygun bir oyun sistemi kurması lazım. Ben Trabzonspor'un başarılı oyun sisteminin sıkı Alman modeline uygun ve sert bir, yani biraz böyle fiziksel üstünlükte ikili mücadelelerde kuvvetli oyuncu tarzıyla gerçekleşeceğini inanıyorum. Bunu da daha çok kuzeyli futbolcularla yapabilir. Yani dikkat ederseniz bir dönem Sörloth falan da Trabzonspor'da başarılı olmuştu. Ben Trabzonspor'a şeyli almam. Afrikalı teknik futbolculardan ziyade mesela Yattara çok iyi futbolcu ama hiçbir zaman Trabzonspor'da başarılı olamadı. İsveç, Norveç, Danimarka tarzı sıkı, sert, fizikli, korkutucu futbolcular alırım. Trabzonspor'un bu futbolcularla başarılı olacağına inanıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.